Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, yine koronavirüsünden dolayı ayrı kaldık ama derslerimize devam ediyoruz. Bu bizi ayrı düşüremez. Yine derslerimiz inşallah yüz yüze olarak devam edeceği günlere kavuşuruz diyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karışımların ayrıştırılmasında kalmıştık. Evet, karışımlar fiziksel yöntemlerle bir araya gelen maddelerden oluştuğu için bu maddeler ayrılırken yine biz fiziksel yöntemleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bu karışımları bileşenlerini ayırmak için kullandığımız ana başlıklar var. Bir de onların alt başlıkları var. Neydi bunlar? Tanecik boyutu, çözünürlük, öz kütle ve elektriklenme manyetik özellik, erime ve kaynama noktası diyoruz. Bakıyoruz öncelikle birincisi tanecik boyutunun farkından yararlanarak ayırma yöntemi diyoruz. A şıkkımız ayıklama yöntemi. Bu bildiğimiz normal ayıklama yöntemi. Bizim evde annelerimizin pirinç ayıklaması gibi veya bizim çürük meyveleri ayıkladığımız gibi farklı cisimleri birbirinden ayırırken kullandığımız bir yöntem. Eğer pirinci bir, pirinç ve taşı birbirinden ayık, ayıklıyorsak bu sonuçta biz heterojen karışımlardan bahsediyoruz. Bunlar katı katı karışımlardır arkadaşlar. Evet, heterojen katı katı karışımlar diyoruz. Yine dediğimiz gibi pirincin elle ayıklanması, çürük meyvelerin ayıklanması veya renklerine göre maddeleri ayırmak. Örneğin boncuk, renkli boncuklar olabilir. Mavi, kırmızı, yeşil. Onları birbirinden ayırırken yine katı katı heterojen karışım olduğu için ayıklama yönteminden faydalanabiliriz. <clears throat> Diğer bir yöntemimiz eleme yöntemi. Yine bunlar günlük hayatta kullandığımız yöntemler arkadaşlar. Bakıyoruz katı katı heterojen karışımların ayrıştırılmasında yine tanecik boyutu. Elerken sonuçta biz tanecik boyutu büyük olan ve küçük olanı birbirinden ayırıyoruz. Ne yapıyoruz? Eleyerek tanecik boyutu küçük olanın aşağıya geçmesini, büyük olanın da yine elediğimiz elekte veya kapta kalmasını sağlıyoruz. Burada kumun elenmesi, mesela kumun içerisindeki taşları ayrıştırmak için biz yine eleme yöntemini kullanıyoruz. Veya unun elenmesi, bu siz evde günlük hayatınızda yaptığınız pasta, börek yaparken yine un kullandığınız alanlarda yaptığınız bir işlem, günlük hayatta yapıyoruz. Evet, bir sorumuz var hemen. Ayıklama işlemi ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Uygulandığı karışımda bileşenler katı haldedir. Evet, ikisinin de katı olması gerekiyor. Katı katı demiştik. Doğru. Heterojen karışımlara uygulanır. Evet, zaten homojen olsa birbirinden ayıramayız. Doğru.
Tanecik boyutu, renk gibi özelliklerin farklılığından yararlanılır. Doğru, tanecik boyutundan, renginden faydalanırız demiştik. O yüzden E şıkkı diyoruz. Evet, eleme işlemiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Yine eleme katı katı heterojen karışımlarda uygulanır. Doğru. Tanecik boyutu farkından yararlanılır demiş. Evet, tanecik boyutu birbirinden farklı olması gerekiyor. Kullanılan ele, eleğin gözeneklerinin boyutu karışımda tanecik boyutu büyük olan maddenin geçebileceği şekilde olmalıdır. Hayır, tam tersi tanecik boyutu büyük olan maddenin geçemeyeceği şekilde küçük olanın geçeceği şekilde olmalıdır diyoruz. O zaman bu şıkkımız yanlış. bir ve iki diyoruz. C şıkkı. Evet. C yine süzme yöntemimiz. Bu da normalde yine evde kullandığımız süzme yöntemi. Bu yöntemler günlük hayatta kullanılıyor. Evet, ama laboratuvarda uygulanma şekilleri de var tabii ki. Sizin anlamanız açısından örneklerimiz daha çok günlük hayata yönelik. Bakıyoruz. Süzme dediğimiz zaman bir şeyi ben süzeceksem eğer bunun içerisinde sıvı olması gerekir. Mesela siz makarna yaparken ne yapıyorsunuz? Makarna ve suyu birbirinden ayırmak için süzgeç kullanıyorsunuz. Onun içerisinde hem sıvı olan su var hem de katı madde olan makarna var. Bunları birbirinden ayırmak için süzgeç, yani süzme yöntemini kullanıyoruz. Evet. Şimdi katının sıvı içerisinde dağılmasıyla oluşan yine heterojen karışım. Ee, bileşenlerin ayrıştırılması için kullanılan yöntem ve yine fiziksel bir yöntem. Burada kimyasal bir yöntemimiz yok. Bu yöntemde katının geçemeyeceği, evet makarna katı demiştik, onun geçemeyeceği uygun bir süzgeç kullanılır. Katı taneciklerinden ayrılan sıvı kısma, yani aşağıya geçen kısma da biz süzüntü diyoruz. Evet, katı sıvı karışımlarında süzme işleminde bakın çay, çayı bardağa doldururken çay posasından ayırmak için yine süzgeç kullanıyoruz. Kızartılmış patatesi yağından süzerek ayırıyoruz. Fritözlerde de direkt süzgeç var. Evet. Çamurlu suda çamurun ayrılması için süzgeç kağıdı, bu görmediğiniz bir şey olabilir. Yine laboratuvarda süzgeç kağıdının içerisine koyup ayırıyoruz. Ee, çamurlu suyun kum tabakalarından geçirilerek arıtılması yine süzme işlemi kullanılıyor. Biz de söylediğimiz gibi haşlanmış makarnayı suyundan ayırmak için kullanıyoruz. Farklı olarak şimdi orada katı ve sıvıdan bahsetmiştik. Süzme işlemi sadece katı ve sıvılar için yapılmıyor. Ne için yapılıyor? Katı ve sıvıların yanında katı ve gaz karışımları. Şu an zaten etrafımızda görüyorsunuz. Herkes maske takıyor. O maskelerin bir de e, katı ve sıvıyı birbirinden ayıran maskeler var. Veya işte fabrika bacalarının filtreleri var. Onlar da katı ve e, gazı birbirinden ayırmak için kullandığımız Süzme işlemi. Evet. Otomobillerde motora gidecek havanın filtrelerden geçilerek tozların ayrıştırılması. Hava burada gaz kısım. Havanın içerisinde bulunan toz tozlar da katı kısım. İkisini birbirinden ayırıyoruz. Yine fabrika bacalarından çıkan dumanın gaz filtrelerinden geçirilmesi. Kimyasal ya da biyolojik silahlardaki zehirli gazları süzen gaz maskelerinin kullanılması örnek verilebilir diyoruz. Evet. Bir de diyaliz yöntemimiz var. Bu da yine diyaliz yöntemi de duymuş olabilirsiniz. Ee, böbrek hastalarının kullandığı bir cihaz. Burada zaten cihazın resmi var. Burada da bir süzme işlemi yapılıyor. Böbrekler süzme görevini yerine getiremediği için onun yerine diyaliz makinesine bağlanıp e, gerekli olmayan maddelerin süzülüp tekrar kanın e, vücuda geri gönderilmesiyle yapılan bir işlem. E, süzme esasına dayanan diğer yöntem de diyalizdir. Bu da karşınıza çıkar seçici örneklerden bir tanesi. Burada da kullandığımız sıvı katı heterojen karışım. Burada süzgeç kağıdından geçebilecek kadar küçük tanecikler santrifüjleme ile çöktürülerek ayrılabilir diyor. Santrifüjleme yöntemi de arkadaşlar yine bir alet. O da merkez kaç kuvvetiyle e, süzme işleminin yapıldığı hızlı bir şekilde içerisine tüplerin veya numunelerin yerleştirildiği bir makine. İleriki derslerimizde göreceğiz zaten. Yine çöktürmek için kullanılır. Santrifüjleme ile bir sonuç alınamayacak kadar taneciklerin küçük maddelerin ayrılmasında kullanılan yöntem ise diyalizdir. Yani santrifüjle yapamayacağımız maddeleri biz ne yapıyormuşuz? Diyalizle yapıyormuşuz. Zaten bildiğimiz gibi diyaliz makinesinde de kanı içerisindeki istemeyen maddelerinden ayırmak için kullanıyoruz. Bu bir süzme yöntemi diyoruz. Evet, cevabımız da işaretle. Aşağıdaki karışımlardan hangisinin ayrıştırılmasında karşısında verilen yöntem kullanılamaz demiş. Bakıyoruz, taşlı pirinç. Taş katı, pirinç de katı. Ayıklama yöntemiyle ayırabiliriz. Pirinci ayıklamak bildiğimiz. Kumlu su, kumumuz katı madde, suyumuz sıvı madde. O zaman ben katı sıvı karışımları, heterojen karışımı süzme ile ayırabilirim. Çakıllı kum, yani küçük taşların ve kumun karışımını bahsediyor. Eleme yöntemiyle evet, eleği kum taneciklerinin geçebileceği ama çakılın geçemeyeceği şekilde seçersem yine bu yöntemi kullanmış olurum.
Tuzlu su, bakıyoruz. Tuz ve su. Bunlar heterojen karışım değil arkadaşlar. Bunlar homojen karışım. Tuzu suyun içerisine attığımızda çözüneceği için süzseniz dahi aşağıya hem tuz hem de su geçecektir. Yani orada katı madde, tuz katı, evet su da sıvı bir madde ama heterojen karışım olmadığı için D şıkkı diyoruz. E şıkkına da bakalım. Metabolik atıklı kan demiş. Burada da kanı dedik, böbreklerin yapamadığı süzme işlemini diyaliz makinesi yapıyor. Bir sorumuz daha var. Yine yukarıda bir özellikler vermiş. Ayrıştırma işlemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, tanecik boyutu farkından yararlanılır. Evet, ayıklama olabilir. Yine süzme olabilir, diyaliz olabilir. Katı sıvı karışımlara uygulanır demiş. Şimdi ayıklama neydi? Katı katı karışımlara uygulanıyordu. Eleme yine katı katı karışımlara uygulanıyordu. Ayırma hunisi kullanma, ayırma hunisi yoğunlukları birbirinden farklı olan iki sıvıyı ayırmak için kullanılır. Bu da değil. Yüzdürme yöntemi yine bu da e, yoğunlukları farkından yararlanarak yaptığımız bir ayırma yöntemi. Bu da değil. Süzme işlemi ise katı ve sıvıyı tanecik boyutundan faydalanarak makarna su örneğindeki gibi ayırmaya diyoruz. Evet, hemen bir sorumuz daha var. Bakalım. Süzme yöntemiyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Süzme dediğine göre katı sıvı olacak veya katı gaz olacak. Tanecik boyutu farkından yararlanılarak uygulanan ayrıştırma yöntemidir. Evet, ana başlık olarak tanecik boyutundan faydalanıyoruz. Katı sıvı veya katı gaz heterojen karışımlara uygulanır dedik. Evet, maskelerden bahsettik. Süzüle, süzüle, <laughs> süzülecek maddenin tanecik büyüklüğü süzme aracının gözeneklerinden daha büyük olmalıdır. Süzülecek olan madde, yani aşağıya geçecek olan madde, tanecik büyüklüğü süzme aracının gözeneklerinden daha büyük olmalıdır demiş. Ee, burada da evet diyoruz. Süzülecek olan maddenin büyük olmalıdır ki aşağıya geçsin. Edirne diyoruz. Evet. Örnek on ikiye bakıyoruz. Yukarıdaki yargılardan hangileri hem süzme hem de diyaliz yöntemi için? Yine tanecik boyutundan yararlanacağız. Yukarıdaki öncüllere bakalım. Sıvı ile katıdan oluşan heterojen karışımlara uygulanır demiş. Şimdi süzme dediğimizde evet katı sıvı, diyaliz dediğimizde de yine katı sıvı heterojen karışımlardan bahsediyoruz. O zaman doğru diyoruz. Tanecik boyutu farkına dayalı ayırma yöntemidir. Evet, yine ana başlık olarak süzmeyi de diyalizi de tanecik boyutundan yararlanarak ayırıyorduk. Birbiri içinde çözünmeyen Katı gaz karışımlarını ayırmada kullanılabilir. Evet, birbiri içinde çözünmeyen filtrelerden bahsettik yine. Katı gaz karışımları için kullanılabilir dedik. Bu peki hangisi için geçerli? Katı gaz karışımlar için, süzme için. Bu geçer, pardon, süzme için geçerli, diyaliz için geçerli mi? Değil. Bize soruda ne sordu? Hem süzme hem de diyaliz dedi. O zaman bir ve ikiye alıyoruz. Bursa diyoruz. İkisi için doğru olanı sordu çünkü. Üçüncü öncülümüz de doğru ama ikisi için de doğru değil. Evet. Ödev testine geçti. Artık burada ödevlerinizi yaparsınız. Zaten kitaplarınız elinizde. Ee, ödev kontrolünde online olarak devam ettireceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.